Arkadaşlar selamlar. İstanbul'da tanıştım. Daha doğrusu telefonda konuştuğum Burhan diye bir arkadaşım var. O da Fethiye'ye göç etmişti. O da buraya kamp alanı kurmuş kendisine. Küçücük çadır kurmuş. Küçük de değil aslında. Çok da büyük bir çadır. Şimdi onu ziyarete geldim. Motorumla geldim. elli cc'lik motorla. Hem dedim onunla bir tanışayım. Yüz yüze ilk defa. Kamp alanı biraz şey, şu an sezon olmadığı için. Buradan da Meltem'e selamlar olsun. Onun karavanı. <laughs> O kendisi Denizli'de öğretmen. Çadır çok güzel. Çadır ben çok beğendim öncelikle. Benim istediğim bir çadırdı. İnşallah bir tane sponsor bulurum şunun için. Çünkü artık yollara çıkıyorum ben de. Kısmetse. Çadırın içi kocaman. Aslında burada dört kişi rahat yaşar ama iki kişilik. Mesela buraya şişme yatağını koyuyor. Burada şişme bir koltuk. Küçük de bir mutfak yapar şuraya. on numara alan. Şu ışıkları, işte, e, aküsü, işte güneş paneli gibi küçük bir şey var. Onları da göstereyim. Bunu ben ilk defa gördüm bu arada radyoyu. Güneş enerjili. Bence çok güzel. Şimdi Burhan'la da tanışmış olacağız. Burada ikili ocağını koymuş. Burhan, burada ne kadar zamandır yaşıyorsun? Şimdi kaç gün oldu geleli?
Burada dört gündür buradayım abi.
Dört gün.
Dört gündür buradayım.
Dört gün. Yerin bu arada çok güzel ya.
İki... Evet.
Fenerbahçeli arkadaşlara selam olsun. <laughs> Beşiktaşlıyız ama en son üç sıfır yenilmişlerdi. İnşallah rövanşta görüşürüz. Türk bayrağımız anlaşanlı. Yerin güzel. Bunları nasıl getirdin?
Bunları arabayla getirdim. <laughs> Hiçbir sıkıntı olmuyor zaten.
Araban var mı?
Araba yok.
Ha, arkadaşın arabasıyla.
Arkadaşımın arabasıyla, arkadaşımın arabasıyla geldim.
Ha, anladım. Şimdi ben sana birçok soru soracağım.
Zaten
Gel abi oturalım.
tabii tabii.
Seni şuraya alayım. Şimdi abi e, senle tanıştık bir beş on dakika önce.
Evet.
Benim şimdi aklımdaki sorular. Fethiye'ye neden göç ettin?
Fethiye'ye neden göç ettim?
<laughs>
Aslında onun tek bir cevabı var abi. Kızım için.
Ha, maşallah.
İki yaşında kızım var. İstanbul'daydım. Onu İstanbul'da büyütmek istemedim. Fethiye'yi daha önceden bildiğim bir yerde zaten.
Fethiye'ye daha önce gelmişsin o zaman. Ya da yazları çalışmaya mı geliyordun?
Daha önceden evet, sezonluk geliyordum.
Mesleğinde e, aşçıydı.
Aşçıyım, aşçıyım.
Otellerde çalışıyorsun.
Sezonluk geliyor. Evet, yazın buradaydım. Kışın yine dönüş yapıyordum. Evlendikten sonra da, kızım da olduktan sonra dediğim gibi onu İstanbul'da büyütmek istemedim. Burada istediği gibi özgürce yaşıyor. Deniz, sahil, yeşillik. Fazlasıyla Fethiye çok iyi bir yer.
Ben Fethiye'ye ilk defa geldim bu arada. Normalde ben dünyayı geziyorum. Benim influencer bir arkadaş vardı. Buradan Rotas Kaptan'a da selam olsun. <clears throat> O dedi ki bana, Halil dedi, ben aslında direkt Bali'ye gidiyordum. Bali'ye gittim.
İstanbul'da benim giyim mağazam vardı. Kafamda benim Bali'ye yerleşmek vardı. Ondan sonra orada dükkan açmak. Kafamdaki zihniyetim buydu. İstanbul'dan göç edip. İstanbul'daki işte her şeyimi sattım Bali dönüşü. Bir ay içinde sattım giyim mağazamı. Sonra ben bilet bakıyordum. İşte Gökhan'la konuştuk. Dedi gel Fethiye'ye gel. Abi Fethiye'ye gel dedim, nasıl yapacağız? Altında da karavan var. Karavanımda o balkonlu karavanımı sattım şimdi. Onu da arkadaşa bırakacaktım. Beraber geziyorduk yirmi beş ülkeyi çocukla. Onu bırakacağım ben. Vekaletimi ona bırakacaktım. Ben gidip yerleşecektim. O da satınca parayı gönderecekti bana. Kafamızdaki oydu.
Anladım.
Ondan sonra daha sonrasında oraya gidip geldikten sonra dedi gel Fethiye'yi bir gör. Çok güzel bir yer.
Fethiye fazlasıyla güzel Fethiye.
Çekimleri de çok güzel çünkü çocuğun.
Yani
Sonra ben geldim bu tarafa. Bir tane bungalov tuttuk bana on bir bin beş yüz liraya.
çok iyi.
Full eşyalı. Tabak çatal kaşığına kadar var.
Oho mükemmel. Tam senlik abi, aradığın gibi.
Ben ama işte karavanı boşalttım. O büyük karavanımı. Bungalova sığamadım. O kadar şey, karavan büyüktü.
Oo.
Sığamadım. Yavaş yavaş eşyalarımı da satmaya başladım ufak ufak. Şimdi geldim buraya yerleştim. Eylül on beşte de nasipse ben temelli göç edeceğim. Yani tabii yani Fethiye'ye yine geleceğim ara ara ama dünya turuna çıkmayı düşünüyorum.
Fethiye'den.
Yani en az bir yıl sürecek.
Ama aslında şöyle, şöyle bir durum söz konusu.
Duruma göre devam edeceğim.
Şöyle bir sene falan Fethiye'de kalırsan büyük ihtimal Fethiye'ye aşık olacaksın.
Evet.
Gitme.
İşte yazı hiç görmedim burada.
Buranın yazını, bu sahilleri, koyları bir gör abi. Buradan büyük ihtimal giderken zorlanacaksın. Belki de gitmeyeceksin.
Vallahi.
Veya gidersen de geri geleceksin.
Kısa vadede ha. Yani kafamda şey de oluştu benim.
Çünkü Fethiye öyle bir yer.
<coughs> Ee, yazın Fethiye, kışın Asya turu. Bu da mantıklı.
Mantıklı. Daha iyi.
Bu da mantıklı. Hem içeriğim de devam eder.
Daha mantıklı.
Her gün e, kendi kendime söz verdim ve sağ olsun takipçiler de izliyor. Her gün bir tane on dakikada olsa on beş dakikada olsa video atıyorum. Yani insanları da bilgilendirmiş oluyorum. Hani Fethiye şöyle, Fethiye böyle. Sosyal medya hesaplarımız da güzel. Sen, sen de artık yeni yeni başlıyorsun sosyal medyaya.
Evet, ben de yeni yeni bir adım atmış oldum.
Zaten seni alta etiketleriz Instagram'ını.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Oradan da sana bakmış olurlar ama çekim yap. Peki burayı seni bağlayan ne oldu? Yani kızınla geldin, eşini aldın geldin. Ev kiran ne kadar? Kışın ne yapıyorsun? Yazın ne yapıyorsun?
Kiram, kira şöyle söyleyeyim, kira bir tık fazla ee, normale göre. Ben şu an yirmi yedi bin liraya tuttum.
yirmi yedi bin.
Evet, bahçesi falan var. üç artı bir yani güvenlik kamerası falan. <coughs> Ailem için on numara. Ha, parası biraz fazla ama ailem için değer mi? Değer.
Dün ben bir arkadaşımla konuştum. on beş bin liraya Yanıklar'da full bahçeli kocaman bir ev tutmuş. O kadar güzel ki ama.
Ben ilk, ilk geldim oraya tuttum.
Yani
Daha sonra komşular da sağ olsun çok iyi iyilerdi. Bir değiştirelim dedik. Daha uygun bir yere geçelim dedik hanımla beraber.
evet.
Ama komşularımız çok iyi olduğu için hem de merkeze de yakın. Tam lokasyon olarak Fethiye'nin tam ortasında güzel bir yerde.
Ha, anladım.
O yüzden hem kızım için önceliğimiz kızım olduğu için
Tabii yirmi yedi bin beş yüz normal Fethiye merkezde.
normal mesela evden çıkıp on dakika sonra sahildeler.
Ya.
Arabaya biniyoruz on beş dakika sonra Ölüdeniz'deyiz.
Oo.
Gibi gibi tam lokasyonumuz çok güzel. O yüzden kira sıkıntı yapmıyor.
Ya gerçi burada yirmi yedi buçuk, İstanbul'da emin ol elli bin liradır o kira baktığın zaman.
Yani İstanbul yani İstanbul'u ben nasıl öyle bir sildim ki hafızamdan.
Ben de aynıyım.
Yani nasıl söyleyeyim bana yabancı memleket gibi geliyor. Oysa tamam bizim iyi güzel hoş ama İstanbul'da ben dört sene yaşayabildim.
Ya abi bak ben kırk yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
dört sene dayanabildim İstanbul'a.
Yani İstanbul'da ben neyi gördüm biliyor musun? Yani o izdiham, o trafik, o metrobüs sırası, insanlar işe yetişme telaşı. Ya bakıyorsun şimdi diyelim adam kırk bin lira maaş alıyor. Tamam burada mesela asgari ücret Fethiye'de, orada kırk bin lira. E kırk bin liranın zaten yirmi beş bin lirasını kiraya veriyor. Yani baktığı zaman aslında orayla bura aynı. Yani orada kırk alacağını burada asgari ücret al. Daha mantıklı bana göre yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Hani kimi insanlar hep para için çalışır. Ben para için değil de bir nevi hem ailem, eşim, kızım gezelim, tozalım, yaşayalım bu hayatı istiyorum.
Evet. E Ben de aynıyım.
Ha, para olarak İstanbul'da ben şu an daha fazla kazanıyordum.
Evet.
Orada şeflik yapıyordum, mutfak şefiydim.
Ama mutsuzsun.
Ama mutsuzum. Her tarafım beton, her tarafım yani sıkıntı.
Ya o şey gibi e, sen söyle. Şimdi ben İstanbul'da giyim mağazam vardı. Aylık garanti yüz bin lira getirim vardı. yüz bin lira kazanıyordum. Laptop başı oturup film izliyorum. Gelen on on beş müşteriye bakıyorum. Düşün. Ama mutsuzdum. yüz bin lira değil on bin lira kazanayım, huzurlu olayım istedim.
Gerek yok abi.
Bak şu an halen işe girmedim. Sosyal medyayla uğraşıyorum. Ya baktığım zaman yani kırkımdan sonra ya ikinci baharımı yaşıyorum.
Abi de şöyle bir durum söz konusu.
Ha bana göre yani.
Şimdi benim çocuğum iki iki buçuk yaşında. Büyüdüğünde ben o bu yaşlarında büyük binaları, arabaları, trafiği hatırlasın istemiyorum.
Evet.
Denizi hatırlasın, yeşilliği hatırlasın, şu temiz havayı hatırlasın. Anısında yani geçmişinde bunlar kalsın. O binaların içinde çürüyüp gitmesin onun geleceği.
Bak bana konum attın. Benim evle burası dört nokta dokuz kilometre ve bana deniz normalde bir buçuk kilometre.
Evet.
Burası uzak mesafeydi. Çalış'tayız bu arada. Bilenler bilir. Çalış'tayız. Yani insanlara şey geliyor buradaki insan, buranın yerel halkı. üç beş kilometre konum attığı zaman ooo çok uzak ya. Ya biz biz anasını satayım otuz kilometre yola gidiyorduk işe gitmek için.
Hayır, İstanbul'da <laughs> İstanbul ve kaç saatte gidiyorduk abi?
E, aynen üç saatin gidiyor yolda, iki buçuk saatin.
Şimdi mesela benim burada iş yerimle evimin arası on yedi on sekiz kilometre.
Evet.
Kendi motorumla ben biniyorum on dakika içinde iş yerimdeyim.
Ha, elli cc'lik motor.
Tertemiz, sıkıntı yok, mis gibi. Ehliyetim var, motorum tam.
Sabah sekiz kırk beşte çıkıyorum evden, dokuzda işteyim.
Ne güzel işte ya, tertemiz.
Tertemiz, trafik yok, hiçbir şey yok.
Ha, trafik yok. Bir de ben burada bak e, dikkat ettiklerimi söyleyeyim. Sen şimdi biraz daha ye- yerel oldun burada. <laughs> Yerlisi oldun.
Yani benim bir sene bir sene oldu bana, evet.
Evet. Yani e, mesela motorumu ben karavanın arkasına hem bağlıyordum hem iki tane zincir takıyordum. Ve ben karavanda uyuduğum halde çalarlar diye böyle yapıyordum. Burada ilk geldim, e, kaskımı yanıma aldım. Yanımda da arkadaş vardı, motoru vardı. Ne yapıyorsun dedi. Kaskımı alıyorum ne olur ama. Saçmalama dedi, burada hırlı hırsızlık yok.
Yok.
Nasıl yani yok dedim. Burada yok dedi öyle bir şey.
Burada burası aşırı, yani benim aslında buraya seçmemdeki diğer sebeplerden birisi de bu, örnek veriyorum mesela ben işte yani öyle yüz kızart hiçbir şey yok yok denecek seviyede yani.
Hırsızlık yok ya, ben görmedim yani. Evet.
Mesela ben İstanbul'da kızımı dışarıya tek başına gönderdim iki yaşında ama şu an evin önünde sabah çıkıyor akşama kadar oynuyor.
Evet. Değil mi?
Hiç gözüm arkada kalmıyor, bir sıkıntı yok.
Ya ben buranın insanını da çok seviyorum. Hani e, ilk geleceğim zaman insanlar diyordu işte Fethiye'nin halkı dışarıdan insan istemiyor. Yok onu istemiyor, yok bunu istemiyor, öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey yok.
Her, yani bizim toprağımız sonuçta yani.
Yok yok yok.
Burası devletin yerindeyiz şu an yani.
Kimlik kimlik olarak
Beni istememe gibi durumu yok. Zaten öyle de bir şeyle karşılaşmadım ben. Ama insanları bana göre çok saygılı, seveceğim.
o
Benim kendi görüşüm.
fazlasıyla öyle. Ben mesela bugüne kadar hiç bir kavgaya, dövüşe, bir senedir buradayım, denk gelmedim.
Değil mi?
O kadar çarşıda, Paspatur'da olsun, Ölüdeniz'de olsun, diğer Boncuklu, yani Fethiye'nin popüler yerlerinde fazlasıyla bulundum ama hiçbir hırgür görmedim. İlla ki olur. Ama İstanbul'a veya dışarıdaki yani diğer illerimizle, diğer ilçelerle kıyasladığımızda burası yani çok güzel.
Ya tabii ki olur her yerde abi. Burada korna sesi de yok bu arada.
Yok. Bak tertemiz abi, hiçbir şey. Yani şu aldığın hava bile yani şu an
Geçen bak dün hatta <clears throat> arabayla sola dön- döneceğim, sinyal yaktım. Adam da dalgın önüme kırdı. Zaten trafik var, kaldık böyle. Abi neden dedim yani bir saniye için <clears throat> indi. Dedim herhalde kavga edecek. Kusura bakma çok özür dilerim dedi, dalgındım. Adam geriye aldı. Yol verdi.
evet.
Ulan dedim bunu İstanbul'da yapsam ne diyorsun lan sen, kavga çıkıyor.
Hayır.
Yani hani İstanbul olarak demiyorum bunu ama genel olarak böyle söylüyorum.
O yüzden
Ben mesela mutsuzdum. Kendimi ne zaman sırt çantamı taksam, yani en küçük bir ülkeye bile gitsem nasıl böyle bir heyecanla gidiyordum. Yani insanlar paraya böyle ne bileyim çok tapıyor. Ona çok dikkat ettim. Buraya taşınmadan da bir hafta öncesinde e, karavanla ben şeyde Kız Kulesi'nin orada kaldım. Orada bir başıma bir olay geldi. Bir tane kız altı yedi milyonluk bir tane B M W'den indi.
Reklam olmuş oldu B M W'nin ama <laughs> B M W'den indi. Balkonda oturuyorum, kahve içiyorum. Durdu böyle baktı, kafayı salladı. Böyle yaşı da yirmi altı yirmi yedi yani o yaştaki kızın nasıl o arabası var? Baba parası.
Yani.
Hayalimi yaşıyorsun dedi. <laughs> Ben de istemsizce kahkaha attım. Ciddi mi söylüyorsun? Evet dedi. Ya dedim benim karavandan dört beş tane alır senin araban. Ben, sen benim hayalimi yaşarken ben senin hayalini yaşıyorum. Nasıl oluyor bu dedim.
Evet. Evet.
Dedi bana ya işte dedi geçeyim şu bu. Ya dedim ne alakası var? Benim karavanım bir milyon iki yüz elli, seninki altı yedi milyon dedim.
Altındaki
Al araba da al. Düşük modelini al. Karavanın da olsun dedim. Doğru söylüyorsun dedi. Yani insanlara da bir nebze hani böyle şey yapmaya çalışıyorum. Hani aşılıyorum. Karavan yaşantısı güzel, kamp güzel. Ama İstanbul'da şunu görüyorum. Yani karavanda yaşıyorsun, serseri gözüyle görüyor. Lan yok.
alakası yok.
Elektriğin bedava, suyun bedava. Ve ben suyu çok idareli kullanan biriyim. Bak bungalovda yaşıyorum. üç dört gün önce elektrik su geldi. Ev sahibi bana dedi ki oğlum hiç evde kalmıyor mu? Kalıyorum. Su faturası gelmemiş sana. Abi dedim ben iplik gibi şeyle yıkıyorum. Çünkü yani alışmışım altı yıldır.
Tutarlıyız. Yani karavanda yaşayan, karavanda yaşayan insan A'dan Z'ye her şeyde tutarlı oluyor.
Onu anlatıyorum.
Çünkü her şeyimiz kısıtlı.
Tabii ki.
Mesela ben çadırdayım.
Ha evet şu an.
Mesela ben de suyum olsun, yiyeceklerim olsun. Yani mecbur onları kısıtlıya kısıtlıya kullanıyorum ki çark dönsün.
Tabii.
Ve tüm bunları yaparken de aslında hani karavanlara, karavancılara karşı o yanlış gözle bakılıyor ya.
Evet.
Bu bir nevi çadırcılara, yani çadırda kalanlara, kampta kalan insanlara da var.
Çadır içinde evet.
Oysa ki bak mesela benim çevremde bir tane çöp yok.
Evet.
Bak orada benim çöp torbam var mesela.
Aa evet.
Hiç etrafımı topladım, temizledim.
Vallahi güzel. Onları da size gösteririm hatta.
Kimseye bir zararım yok. <laughs> Sessiz, sakin. Yani bunun kötü bir şey yok aslında abi ya.
Ya bana göre tabii.
Bu yaşam stili gibi yani. Ben şu an evimde de oturuyor olabilirdim. Ama ne gerek var?
Değil mi?
Önüm deniz, güneş, temiz hava.
Evet ya. Ya ben bir de şeyi in...
Şimdi birazdan kızım gelecek, eşim gelecek.
Aa inşallah denk geliriz de tanışırız.
Ya ne güzel, ne güzel işte. Daha ben ne isteyeyim?
Ya huzur var, mutluluk var.
Allah'a şükür işim de var, iyi kötü bir kazancım da var.
Ya ben şu an para kazanmasam dahi, cepten yesem dahi, hani sosyal medyadan küçük de olsa geliyor.
Daha ne olsun?
Sağ olsunlar insanlar destekliyor.
İnşallah, inşallah büyüyecek o sayfa.
Allah razı olsun herkesten. Hatır gönül işi, yani YouTube açtım dedim. Herkes abone oluyor. Yani para kazanma özelliğim açılmasına çok az kaldı. Millet bir yıl uğraşıyor açılması için. Ben daha açalı bir hafta on gün oldu. Yani hareketlilik vardı ama kullanmıyordum.
Bu kadar aktif değildim.
Herkes her gün iki yüz üç yüz abone geliyor.
Ama Fethiye'de
Yani beğenip takip ederseniz de mutlu olurum benim için.
tabii ki de bu senin takipçi olayın Fethiye'de ben inanıyorum abi. Kat kat artacak, fazlasıyla artacak.
Ya şu an elli üç bin lira geldi Instagram ama ben keşke <clears throat> kendi görüşüm ama Instagram'a bu kadar yüklenmeyip de YouTube'a yüklenseymişim. Çünkü her gün on dakika video çekiyorum. Bazen çekmediğim gün oldu.
Bana yazdılar. Bugün niye paylaşmadın? Kendime bunu iş gibi gördüm artık. on dakika, on beş dakika. Millet de yorulmasın diye on dakika yapıyorum ama <clears throat> dün biri yazdı. Kadının biri ya Halil Bey neden on dakika diyor. Biraz yüksek yapar mısınız? İzlemek istiyoruz biz de diyor.
İnsanlar merak ediyor.
Çünkü kadın gelmiş elli beş altmış yaşına, kopamamış İstanbul'da. Yani yok torunu olmuş, o olmuş, bu olmuş, çıkamıyor. Şimdi biz genç nesiliz abi. Yani kırk yaşlarındayız ama genç nesiliz sonuçta. Bizi bağlayan bir şey yoktu. Bak seni bağlayan kızınla eşin vardı, aldın geldin.
Evet, mis gibi.
Ama mutlusun.
Keşke daha önce gelseydim.
Bak ben şeyi hatırlıyorum.
Ben bu,
Seninle konuşurken e, ilk tanıştığımızda yazışmıştık.
ben,
Ya dedim ben de Fethiye'ye göç edeceğim şu bu. Gel gel dedim buralar çok güzel şu bu anlatıyordun.
e, ben o bizim WhatsApp grubumuzdaki diğer arkadaşlara da o kadar dedim İstanbul'dan kurtulun, İstanbul'dan kurtulun.
Kurtulun.
Sen kurtuldun. Darısı diğerlerine.
Ben biraz ilham oluyorum insanlara. Emin ol gitmek isteyen çok var şu an. Herkes kafaya koymuş.
Fazlasıyla.
Çok arkadaşım da buraya keşif için gelecekler. Gelin dedim. Çünkü ev kirası burada ucuz. İnsanlar kültürlü.
Yani ucuz, sıkıntı yok.
Yani size bak sahili de göstereceğim şimdi. İnsanlar sandalyesini koymuş. Bak karı koca bak çekirdek çitliyor orada.
Ne güzel değil mi?
Bak bir tane kız.
İki tane kız yan yana oturuyor.
He, iki tane ufak kız.
Hiç karışan yok, eden yok.
He. Aynen.
Tertemiz.
Karı koca orada olta atmış, balık tutuyor.
Ve bak fark ettin mi? Bak çöp çöpünü atmıyor yere. Bak bak yanında çöp torbası ayarlamış.
Kimse atmıyor evet ya. Evet.
Onun için atıyor çöpünü. Bu bile artı.
Ben bunu şeyde gördüm.
Bu bile güzel bir şey yani.
Azerbaycan çok güzel bu konuda bir şey yapmış. Ya böyle on metrede bir çöp kovası var böyle sigara atmaya, işte çöpünü atmaya. Sonra e, Azerbaycan'da bir çocukla tanıştım. Ya dedim neden bu kadar çöp var? Dedi buraya izmarit atan dedi iki yüz elli dolar ceza yiyor dedi bana. Ne diyorsun dedim ya.
Evet.
Ama bak ne kadar güzel bir şey.
Ama burada ceza yok. İnsanlar kendiliğinden yapıyor.
Bu, burada yok. Sonra <clears throat> ben çocuğa ön ayak oldum. O da İstanbul'a geldi. Benden bir gün sonra. İstanbul'a geldi. Elinde izmarit geziyor. Geziyor böyle. Unuttum. Ne yapıyorsun dedim. Çöp arıyorum. Sizde neden çöp yok diyor. Bizde çöp yok abi. Yok. Vallahi yok. Büyük konteyneri koymuşlar. Lan küçük küçük koyun şuraya yani. Koymamışlar. Çocuk cebine koydu. Bak ben de alışkanlık. Her şeyi cebime koyuyorum. Çöpümü, pisliğimi.
Ben de ne güzel yani <clears throat> maalesef sigara içiyoruz.
Giderken atıyorum. Evet. Kuma kimse söndürüp de böyle gömmüyor yani.
Orada şişemizi atıyoruz mesela.
Zaten onu gördüm ulan dedim. Tam bir kampçı bu adam. <laughs>
Çünkü bir daha geleceğim ben buraya. Yani ben, doğa bizim yani.
Değil mi?
Buranın sahibi biziz.
Evet. Temizleyen yine biziz.
Yani her ne kadar şöyle kimliğimde mesela ben Tokatlıyım. Yani Tokat Almusluyum ama Fethiye'de yaşıyorum. Ne kadar yani buralı olmasam da burası sonuçta benim. Burayı benim temizlemem lazım, temiz bırakmam lazım.
Değil mi? Tabii ki ya. Bizim ülkemiz.
Ya ülkemiz bana göre dünyanın en güzel ülkesi. Çünkü dört mevsim görüyoruz.
Bence de fazlasıyla yani <clears throat> A'dan Z'ye yemek yemek kültürü, tatil kültürü, yaz, kış, turizm.
Yani bir abi yemeğe zaten üstüne bir şey diyemezsin ya. Yani ama şey olarak güzel. Şu an ee, Şubat'ın yirmi ikisi bu arada.
Evet,
Az önce de bir tane çocuk denize giriyordu, gördük. Hava güzel.
evet.
Mont giydiğime bakma benim.
Sıkıntı yok.
Ben motor sürdüğüm için montumu giyiyorum.
Hava çok fazlasıyla güzel.
Çünkü akşam geç döneceğim, esiyor biraz akşam.
Hava fazlasıyla. Akşam aslında gece de güzel. Mesela gece ben burada hiç sıkıntı yaşamadım. İki gündür yağmur yağdı.
Değil mi?
Zaten çadırım sağlam, yağmur geçirmiyor.
Evet.
Sıkıntı olmadı.
Ben şimdi geleceğim sana misafirle. Kalacağım bir gün. Ha, bir video daha çekmemiz lazım.
Beklerim, beklerim abi.
Dostlar sizleri seviyoruz.
Beklerim abi.
Kendinize dikkat edin. İnşallah yeni videoda tekrar karşılaşacağız. Her gün bir video çekiyorum. Bakalım yarın nerede olacağım ben de bilmiyorum. Hep akabinde gidiyor. Yani hiç bilmiyorum ben de.
Hiçbir şey planlı değil.
Mesela <clears throat> tabii hiçbir şeyden haberim olmuyor. Hadi bugün buraya gidiyorum, hop oraya çekiyorum. Hadi şu gün şuraya. Anlık da atıyorum. Ben bir de TikTok'ta da yayın açıyorum. Etrafı gösteriyorum. Hani insanlara da örnek oluyorum. Çünkü adam gelmiş elli yaşına, İstanbul'dan dışarıya adım atmamış.
Hayır. Bildiğin betonlaşmış.
Bura neresi? Tabii. <clears throat> Bura neresi? Bu ne? Ne kadar güzel yerleri geziyorsun. Şuydu buydu anlatıyor. Yani adam daha Eminönü'nün yolunu bilmiyor. Dükkanım var da malı nereden alıyorsun? Eminönü diyorum. Ora neresi ya? Ben hiç gitmedim. Neresinde diyor. Yani ya bunlara gerek yok. Ben parada benim gözüm yok. Beni idam ettirsin, kazanacağım. Evim barkım olmasın ya, ben sırt çantamı takar yine gezerim yani.
Her türlü yaşanır.
Ama yurt dışına gezsinler ya. Özellikle Fethiye'de gelsinler. Fethiye çok güzel.
Bence şöyle yapsınlar. Önce ülkemizdeki güzel yerleri bir bitirsinler.
Tabii.
Çünkü
Ben elli sekiz ülke gezdim. Sivaslıyım. elli sekiz şey il gezdim. Geldim.
çok iyi abi. Önce bir ülkemizdeki güzellikleri gezsinler.
yirmi beş ülke gezdim.
Zaman kalmaz. Kalırsa yurt dışına gitsinler bence.
Gitsinler evet. Ama başta buraları bitirsinler. Benim şimdi kafamda e, Asya turunu yapacağım.
Tabii.
Daha sonrasındaki düşüncem Fethiye'nin bir köyünden zeytinlik alıp bungalov yapacağım.
Tertemiz, mis gibi.
Tertemiz. Tavuğumu, koyunumu besleyeceğim. Haftanın bir günü, iki günü pazara çıkıp yumurtalarını satacağım. Öyle geçimimi sağlayacağım.
Tertemiz.
Sebze ekeceğim, biçeceğim.
Ve senin dediğin şu olay, yani bayağı bir kitle bu dediğin planlamayı düşünüyor. Çok fazla yani.
Evet.
Mesela ben de isterim. Bunu bunu İstanbul'da on kişiye sor.
Çünkü nefes alamıyorsun İstanbul'da.
Eminim onu da bunu fazlasıyla ister. Nasıl yaparım, nasıl giderim, bunun arayışına girer.
İster. Onun arayışına zaten bana çok yazan oluyor. Ben D M'den herkese de cevap veriyorum. üç dört gün önce bir tane çocuk yazdı. Abi selamlar yazdı. Bir dakika içinde cevap ver. Oha abi dedi. Cevap vereceğin hiç aklıma gelmezdi. Çünkü ben veriyorum, hani millet şey sanıyor böyle.
Yani benim başıma da çok... O bu influencer, bu bize sallamaz, yok cevap vermez. <laughs> Ben bakıyorum çünkü nasıl oluyor? Yani e, tanıştığım insanlar var burada. Tanışıyorum. Bir tane çift var işte, karı koca, şey, sevgili çift. Onlar da göç etmiş buraya. Göç edenlerle buluşum. Ya Halil dedi, biz de, de buralara göç ettik. Uygunluğun olursa bir çay kahve içelim. Dedim uygunsan geliyorum bugün. O gün de tanıştığım bir tane kız vardı. O da dans dans şeyiyle böyle organizasyonuna gidecektim. Onunla buluştuk, çay içtik. Ondan sonra ya dedim böyle bir yere gideceğim. Gelir misin? Gelirim dedi. Bir arkadaş olduk. Allah'ım çok tatlılar.
Evet.
Vallahi onları da çekeceğim işte gidip inşallah en kısa zamanda. Burada biz bitirelim. Bu sefer on dakikayı geçti. Ortalama editlerle beraber on altı on yedi dakika oluyor. Sizleri seviyoruz. Burhan'ın da etiketleyeceğim altta. İnşallah takip edersiniz. Hadi hoşça kalın. Erdoğan.